Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel çiçekli bir oya modeli göstereceğim. Oyamızın çimen kısmı birazcık zahmetli, çiçek kısmı fazlasıyla kolay olacak. Öncelikle yazmamı, ip numaralarımı, tığımı, tığlamamı hepsini sizinle paylaşacağım. Sonrasında da oyanın yapımına geçeceğiz. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İplerimin hepsi Altın Başak marka. Buna numara yazmamışım. 316 465. Yeşil olarak da 2 numara Altın Başak kullanacağım. Şöyle. Yazmam Cenk marka. Şöyle onu da göstereyim size. Şurada bakın. Tığlamam 2 zincirle. Tığlamayı açıklama ve yorum kısmına unutmazsam ekleyeceğim. Bu köşeleri nasıl döndüğümü falan görebileceksiniz. Tığ olarak 21 numara tığ kullanıyorum. 20, 21, 22 numara tığlar kullanabilirsiniz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Öncelikle ipimi tığıma sabitliyorum. Şöyle tığ battımdan girişimi yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim bakın, kapattım. Tekrardan 2 zincir, sıradaki tığ battısına battım, kapattım. 2 zincir, bir defa doladım, sıradakine batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. 5 zincir çekip aradan girdim, kapattım. 2 zincir çekip sıradaki tığ battısına kapatıyorum. Bu işlemi aralarda 5 defa, başlangıçta ise şöyle 3 tane falan yapabiliriz. Sürekli oya yapıyorsanız bu çimeni bilirsiniz zaten. En sık kullandığımız çimenlerden bir tanesi. Evet, bu kadar yeterli şimdilik. Burada bir zincir çektim. Bir tane 2 tığ battı uzunluğunda örümcek yapıyorum. Tığıma bir defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir defa doladım. Yanına ikinci trabzanımı yaptım. Bir defa doladım. Tığ battı tepesine 3. trabzanımı yaptım.
Bir defa doladım. Bir sonrakine dördüncü trabzan, aynı yere 5. trabzanı yapıyorum. 2 tığ battıya 5 tane trabzan yapmış oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekip oyamın tersini çevirdim ve ilk trabzan tepesine kapattım. 4 tane zincir çekip ön yüzü çevirdim. Tığıma 2 defa dolayıp şöyle yuvama girdim ve ilkini tek, sonrakileri çift şekilde çıkararak dörtlü bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. Kalan kısma sık iğne yapıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. 6.yı da yuvama kapattım. Şimdi şöyle kaydırıyoruz bir tarafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Çevirdim oyamı. Burada 3 zincirlik bir uç kısım yapmıştık. Oraya bakın battım. Sabitledim. Tekrardan 3 zincir çekip ön yüzü çevirdim ve 3 zincirimi kapattım. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 2 oldu. Baştaki 3 zinciri de sayarsam 3 oldu. Devam ediyorum. Hep 2 zincir çekip kapatıyoruz. 4 oldu. 2 zincir çektim, kapattım. 5 oldu. 6, 7, 8. Yuvama girdim, kapattım. Baştaki 3 zincirle beraber toplamda 8 defa 2 zincir çekip kapatmış olduk. Sadece baştaki 3 zincirliydi. Bir zincir çekiyorum. 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum bakın. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve şöyle geri dönüp örümceğimin iki kanadını aldım. Bakın. Şu şekilde kapatıyorum. Buraya bir yuva oluşturdum ve aşağı doğru sık iğneler yapıyorum. 1, 2, örümceğin iki kanadına sık iğneler yapıyorum. 2 oldu. 3, 4, 5, 6 tane yaptım. 7.yi yuvama kapattım. Bir zincir çekiyorum. Aynı işlemi bir tane daha yapıyorum. Bakın örümceğimi yaptım. Üstüne 5 zincir çekiyorum. Şöyle 2 kanada girdim, kapattım. 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yuvama girdim, kapattım, bir zincir. Evet, bakın böyle buraya çiçeklerimiz gelecek. Şimdi bir tane daha bu yapraktan bu tarafa yapacağım. Kaydırıyorum şöyle. Bir zincir çekmiştim. 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım. 4 seferde çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4. 3 zincir çekiyorum. Aradan giriyorum. Kapatıyorum. Buraya sık iğneler yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yuvama girdim, kapattım. 8 tane zincir çekiyorum. Şöyle çevirdim oyamı. Baştaki 3 zincirlik alana batıyorum. Buraya sabitliyorum. Tekrardan 3 zincir çektim, çevirdim. 3 zincirimi kapatıyorum. Sonrasında ise da 7 defa 2 zincir çekip kapatıyorum. 2 oldu. Bakın 2 zincir çekip kapatıyorum. 3 oldu. 4, 5, 6, 7. Yuvama giriyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Bakın böyle oldu. Şimdi bir tane örümcek, 1, 2, 3. tığ battısına örümceğimi kapatıyorum. 2 zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. İkili bir trabzan. 4 zincir, ara 5 zincir. Aradan girdim, kapattım. 2 zincir, sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Bu şekilde çimenlerimizi yapacağız. Bu kısmı anlamadıysanız videoyu geri sarıp tekrardan izleyebilirsiniz. Şimdi ben bundan birkaç tane daha yapıp geliyorum.
Evet, ütüsüz olduğu için biraz güzel durmuyor ama böyle 1, 2, 3, 4, 5 tane ara vermişim bakın. Çimen kısmımız böyle ilerleyecek. Şimdi hemen oyamızın üst kısmına geçmek istiyorum. Üst kısım için renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Şöyle. Burada 5 zincirlik yuvalar yapmıştık hatırlarsanız. Yuvama giriyorum. Yuvama girdim. 5 zincirlik. Şöyle bakın. Düzgün giremedim galiba. Şöyle bir bakayım. Evet, düzgün girememişim. Şöyle 1, 2, 3, 4 sıkı bir şekilde 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Yine yuvama girdim. 10 zincirimi kapattım. 10 zincir çektim. Yuvama girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Yuvama girdim. Kapattım. 10 zincir şöyle kaydırıyoruz başa doğru. 10 zincirimi kapattım. 10 zincir girdim. Kapattım. 10 zincir girdim, kapattım. Yeterli sanırım. Şöyle bir tane daha mı yapsam acaba? Bir tane daha alıyor sanki. Bir tane daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yuvama girdim, kapattım. Diğer tarafa geçerken ister burada ipinizi koparın, isterseniz de böyle ben şimdi 4 zincir çektim. Zincir çekip yandaki 5 zincirlik yuvaya geçiş sağlayabilirsiniz. Buraya da aynı şekilde 10 zincir çekip 7 defa batıyoruz. Bakın 2, 4, 6, 7. Böyle devam edelim şimdi. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunu beraber yaptık.
4 zincir çekip diğerine geçtim ve diğerine de aynı işlemi uyguladım. Sonra diğerlerine de aynı işlemleri uyguladım bakın. Böyle oluyor oyamız bitince araya 5 tane çimen yaptım. 5 tane çimen bence yeterli. İsterseniz 7 tane falan da yapabilirsiniz. Ama daha az yapmayın derim. Böyle güzel çıtı pıtı bir model. Yaprağı birazcık, birazcık zahmetli ama üst kısmı oldukça kolay diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.